Arkadaşlar PUBG hem yüzüm var hem de PUBG'de yeni modu ilk defa oynayacağız arkadaşlar. Evet, maça giriyorum. Evet arkadaşlar, oyuna başlansın, ben tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Evet, oyuna girene kadar baya bir şeyler yapmam gerekiyordu. Yani yanlışlıkla bu arkadaşı takip ediyorum. Ben buraya gelmeyecektim normalde. Oyun attı falan filan. Böyle beni daha rahat görün diye ekranın diğer tarafını aldım. Buradan haritaya bakarım diye de arkadaşlar şey yaptım. Oraya koymadım yani. Arkadaşlar ben etkinliğe gideceğim. En yakın etkinlik arkası. Dönelim şöyle. Tamamdır, böyle.
Benim antrenman
Evet arkadaşlar, gidelim.
Kesinlikle ekranda vereyim.
Bu arada Ronaldo CT'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Envanterimde hiç silah yok. Biraz sonra adam geldi mi direkt kaçmak zorundayız. Başka bir ihtimal yok çünkü arkadaşlar. Tamamdır, alan gözüktü arkadaşlar. Ha, araba yeri en sevdiğim, en sevdiğim. Anne! Çarpıyorduk. O para. Mirado'yu seçelim arkadaşlar. Şu maske de ikide bir kayıp kayıp duruyor. Sargı bezi çıktı. Çanta falan filan çıktı. Mirado kapa çatıyı. Dön şöyle git. Bas babam bas. Çarp babam çarp. Demin görüyorduk, şu an neden göremiyoruz? Tamamdır arkadaşlar, görüyorum.
İki tur atacağım. Büyük bir ihtimalle de çarpmamız çok kötü oldu. Sargı bezi basalım. Bu arada arkadaşlar ben dört parmak oynamıyorum. Bunu da söyleyeyim yani. Ama artık işareti kaldırabiliriz. Arabanın ağzına sıçtık yani. Cidden arkadaşlar. Aa, bot. Gel lan buraya. Gel lan. Lan. Lan adam arabanın içinden geçti. Şaka gibi arkadaşlar, adam ölmüyor. Ya ben delireceğim ya. Öl lan. Şöyle oyunun sesini de açalım. Oy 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 oy. Bu arada AKM benim en sevdiğim silahtır. Bunun mermisi de çok azmış. Değiştiririz orada. Diyorlar, kendine tutuyorlar. Bugün şey alırsak iyi. Süpürge almış. Ya arkadaşlar, siz yeni modu beğendiniz mi? Ben vallahi bayağı çok beğendim. Biraz kasmalar falan olabiliyor. Kusura bakmayın yani. Adamda da hiçbir şey yok. Şuradakinde vardır. Güzel. Allah bismillah. Adam sandım süpürgeyi ya. Vallahi şaka gibi. Ben bunu biliyorum. Aldık. Molotov alalım. Molotov'u ben seviyorum da kullanıyorum da. İhtiyacım olduğu sürece.
3 kişi var. Ölürsem artık oha diyeceğim. As. Oha. Şaka gibi abi ya. Gerçekten şaka gibi ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Nereye atlayacağız? Şuraya atlayalım bari. Arkadaşlar bilmiyorsanız da orada şey oluyor. Neydi onun adı? Bebekler oluyor işte. Oyuncak şeyler oluyor. Bu mavi şey gibi işte. Onlarla beraber de arkadaşlar. Onların içinden de şey çıkıyor işte. Bu arkadaşın güçleri çıkıyor. Bu da benim. O UMP güzel. UMP'yi severim arkadaşlar. Bunun bende önceden şeyi vardı ama işte deseni vardı ama o süreliydi işte. Gitti sonra. Arkadaşlar şaka gibi. Hemen süpürgemiz oldu. Çok iyi. Lan neden kaymadı bu? Oh yeriz yeriz. Güzel güzel. Araba var. Araba var. Araba var. Gitti. Oy güzel güzel. Kafamıza bomba düşmez umarım ya. Benim sesini fullleyeceğim. Benim arkadaşım geldi. Açalım bir adamla. Benim çok başımda. Şuradaki bırakın sonuna doğru gidiyoruz. Sıkıştık.
Arkadaşlar bir de bunun da benzini var ya, o çok sıkıntı. İstiyorsanız bugün de bu süpürgeden alıp bunun benzini bitirince ne oluyor? Onu da deneriz. Yoruma yazabilirsiniz. Veya like atmak öyle olsun. Bismillah. Elime aldım ASM yakını. Şu arkaya geçeyim. Net birileri gelecekse. Hatta dur bir şuradan belirtelim. Belirtince ne oluyor bilmiyorum ama malzemeler alıyoruz. Onu biliyorum. Hemen AKM var. AKM yeniden doldurup çok malzemesi daha fazla. Bat. Bat. Silahlardan özellikleri alalım. Var sizden balon. Pasif takviye. Ya şu şeyden çıksın. Adını unuttum. Bunda hepsi var mı lan şimdi? Ha, zaten varmış. O zaman biz gidelim mi? Çok kalalım mı ya? Buradan yine bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlar. Şu köşede pusacağım. Adam gelir mi? Bilmiyorum. Gelirse çok ama çok fena olur. Mükemmel gelmedi. Ay bayağı katı. Koş. Aa, vallahi çok fena kastı. Babam. Buraya gideceğim.
Yine bir dejavu yaşadık arkadaşlar. Allah bismillah. Allah bismillah. Allah bismillah. Kaçın. Buradan dönerek alana gideceğim. Bizimkiler gitti. Bizimki gitti. Oy, fena kasıyor oyunda ha. Arkadaşlar çok kasıyor. Bilmiyorum siz görüyor musunuz da. Ben de hayvan gibi kasıyor yani. Gidiyor bu. Vallahi elinden sonunda şikayet edeceğim oyunu. Şey yapacağım ya. Buradan sonra şey yapacağım. Rapor edeceğim oyunu. Çok kasıyor diye. Daha demin gittiğimiz bebe yeri. Sen şaka mısın oyun ya? Ben adam buldum da ne yapacağım? Şaka gibi, cidden şaka gibi arkadaşlar. Red konserinden fena bir lootlandık. Ve daha deminki yer. Tamam. Arkadaşlar. Dur. Allah aram. Aram ne ya? Has. Ay. Aha. Aldım lan. Az da canım olsa aldım lan. Helal olsun vallahi bana. Hayda, çantada yer yok. Şimdi gel bunları boşalt ya. Hepsi. Ya şu holayı kullanmam. Fena da mermisi varmış. Ya sen de bir dur ya. Vallahi.
2 dakika şurada bir canımı dolduracağım. Bunlardan açılan boşlukla da oradaki enerji içeceğini alacağım. Şöyle like atalım arkadaşlar. Sesini kapadım iki kişinin çünkü ay herkesin. Çünkü çok bır bır konuşuyorlar yani. Cidden arkadaşlar. Ben adımı burada öldürmüşüm. Bırakalım. Bir enerji içeceği oldum. Arabam. Binelim, nereye gidelim? Bir tehlike alıp Tokilere gidiyoruz. Bismillah. Başımızda bir tehlike. Yakınımıza bombalar düşüyor. Allah. Toki'nin kaldırması bombası. Hop. Mükemmel arkadaşlar. Ne kapın? Tokilere. Sür sür Tokilere. Tokilerde adam belirtisi. Oyun çok fazla, hiç uğraşamam. Nereye gitsek, nereye gitsek? Şuraya gidelim ya. İleride araba var. Neyse. Gidelim biz arkadaşlar, gidelim. Yani. Ya bak şurası kayıp kayıp duruyor. Şu su evine gideceğim de.
Şaka mısın sen? Ya araba suyun içine düştü. Cidden şaka gibi.
Biliyorum ben seni. Mustafa
Mermi hastası olsun diye. Vallahi bıktım. Neyse. Bayağı sessizim ya. Alalım şunu. Tabancayı ben her zaman alırım arkadaşlar. Yanımda bir tane tabanca taşımazsam olmaz. Ama bu tabancanın işte mermisi yok. Mermisi. İşime yaramayan hiçbir şey yok. Ama düşersem işte yani gidiyoruz. Bizim arkadaş bayağı iyi oynuyor. Oğlum takıma nazar değdirdim. Beyler takıma nazar değdirdim.
Vallahi VS'lerimiz böyleydi. Dediğim gibi kurgu falan değil yani, harbiden fake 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 değil mi? Evet abi. <laughs> Evet abi diyor. Fake yani arkadaşlar. Böyle VS atalım dedik. Güzel oldu.
Oğlum bug'a mı girdi lan oyun?
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlendin mi?
Çok hızlıyım lan.
Vallahi ben de eğlendim.
Bir dakika.
Güzel oldu. Tanışmış olduk. Teşekkür ederim. Naruto.
Ben mutluyum abi.
Normal hız.
Hakemler olarak gerçekten çok iyi bir hakemlik yaptığını düşünüyorum.
Doğru lan.
Abi ya.
Ne güzel yaptın. Nasıl abi?
E-sporcusun abi.
<laughs> Nasıl e-sporcuyum? Normal oyuncuyum. Nasıl normal?
Ben e-sporcu.
Kardeşim estağfurullah.
Güzel, ilk 15'e girdik arkadaşlar.
Bugünkü videomuz da böyleydi. Gerçekten çok teşekkür ederim izlediği için.
Ama mermi yok.
İsterseniz direkt kanalıma gidip farklı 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 içeriklerime.
Şu silah mermi yok.
Yarın gene saat 6'da yepyeni bir videoyla gene karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar diyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bir dakika. 2 dakika AFK'yim arkadaşlar.
Arkadaşlar yepyeni videoya bugünkü videomuz arkadaşlar gördüğünüz gibi hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. AFK kalmıştım.
Şu an belki ekranda Kerem koymuşum.
Koymuyorsa bile direkt size olayı anlatayım arkadaşlar. Jezzy'yi oynadığı videoda vurdular.
Ya oğlum.
Eyüp diye birisi şu an Jezzy'yi yumrukladı.
O da en sevmediğim nişangahtır.
Ve ben dedim ki kardeşim o yumruğu yerde bırakma.
Bu burada kalsın, size şimdi bir şey göstereceğim.
Gel biz bakarız. Buraya arkadaşlar adamı sabitlerim. Ne zaman oyuna girerse direkt arıyorum bunu. O yumruğun hakkını verecek miyiz Jezzy?
Kardeşim hakkını vermezsek haksızlık olur.
Kardeşim. Aynen öyle.
O barışçı var oyunda.
Aynen öyle. Hemen yazıyorum. Demin bir rahatsız ettim yazdım da. İstek attı da bugün kral diyor.
%100 gerçek barışçı.
Abi lobi gelir misin? Bunu yazdık. Arkadaşlar istek atıyor. Tamam. Bakın.
Bekleyin bir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyüp selamünaleyküm.
Agam bu
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
maçtan sonra seninle beraber oynayacağız demiştir.
Nasılsın iyi misin abi? Umarım keyfin yerinde.
Ama gizli açıp
İyi, sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben biraz kötüyüm abi.
bir maç daha atmıştır.
Sen benim takım arkadaşımdan tanıyor musun?
Yıkıl Erangel, yıkıl.
Takıma çekiyorum. Hesabını devrebilir misin? Sen bu adamı devrebilir misin?
Yıkıl. Şunu da çıkar.
Ben bu adamı ben öylesine yumrukladım ya.
Ne abi bu adam nasıl öylesine?
Yıkıl
Kusura bakmasın ben.
Abi kusura bakmasın da sen niye yumrukladın ki bu adamı?
Ama bilmiyorum ki amına koyayım da öylesine yumrukladım. Ama sesi gelmiyor mu?
Eyüp abi öncelikle sen kaç yaşındasın abi?
19.
Yapamıyorum, evet.
19. O zaman nerede yaşıyorsun?
Yapamıyorum.
Bu arada?
Ağrı.
Ağrı. Ağrı'ya buradan selamlar.
Neyse işte anladınız siz böyle.
Gerçekten bize 2 gündür ağrı yaptın. Jezzy yumruk attığın için. Sen de var. Takım arkadaşını çek. Abi. Ne? Evet. Sen ne alaka?
Allahümme salli
Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ikiniz de burada?
Kardeşim
Allahümme salli.
ayıpla ilgili şeyler söylemek istiyorum. İkinci yarıda anlatayım mı? Yani şimdi şey oldu.
Anlat.
Jezzy ile maç girdik tamam mı? Beni vurdular falan, ben öyle normal öldüm kendimi.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra Jezzy tek başına
Tamam.
Basıyoruz gaza.
kaldı. Gitti adamı kendi kaldırması vardı. Sonra Eyüp de fight atıyordu. Eyüp bunu vurdu, yumruk attı.
Ve arkadaşlar benzini sürekli dolu. Yani bıraktığında doluyor. Bu da böyle bir manyak.
Arkadaşlar
Yani şakası. Drop bırakılıyor.
Abi
Ben uzaktan tutacağım ve ilk ondayız arkadaşlar, bakın. İlk ondayız.
Bilmiyor yani Eyüp bizi atmaktan
Bu güzel bir haber.
Yani Eyüp Bey gerçekten yakışmadı, yakışmadı.
Drop nerede lan? Beyler drop nerede lan?
Abi kusura bakmasın öylesine attık zaten.
Vallahi.
Bakalım şöyle.
Öylesine yumruk atma var mı? Ayıp ediyorsun
Oğlum drop yok.
Valla iyi yapmışım. Çünkü niye iyi yapmışım biliyor musun?
Sen at şunu bir abi, at şunu bir.
Bir şey diyeceğim, bu bizim daha demin gördüğümüz araba değil mi?
Discord'a geliyor arkadaşlar. Şimdi Eyüp senden bir şey rica edeceğim.
Abi ben güvendim. Abi benden bilgin yok mu?
Arabam acı, seviyorum seslerim acı.
En çok oynadığın, en çok oynadığın
Göremedim kimseden fayda.
Yok.
İşler yolunda bebek, işler yolunda.
tam güvendik mi? Tam olarak.
Abi güvendiğim bilgim yok ama bilgi var abi. İstersen çağırayım.
Yani sen bilirsin, güvendiğin birisini çağır. Biz 2 vs atmak istiyoruz. Tamam, çağır birini.
Abi çağırayım. Geldi çağırayım geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Remzi, ekledim seni.
Tamamdır, yeter bu kadar.
Oda kuruyorum. Gelir misin vs atalım 2 vs 2?
Teke tek atın ya bak iyi oynamıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eyüp tek mi bırakacaksın şimdi? Eyüp'ü tek mi bırakacaksın?
Kardeşim bir dakika, bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim. Ben bu adamı Günde bir profilde ve kardeşim orada kardeş
Aa, kardeşim tek bırakıyor.
Kardeş kardeşi tek bırakmak Ferdi.
Doğrudur. Aynen öyle.
Şimdi ben size göre çok kötüyüm. Anladın mı? Yani başkası olsa tamam eyvallah da. Sizin oynadığınıza göre ben çok kötüyüm. Hani Eyüp'ten sizin dengeniz ama ben değilim.
Şeytan bizim dengemiz yani.
Kardeşim.
Bu adam da M4 varmış.
O zaman Seko burada mı? <laughs>
Alalım biz bu arkadaşı.
Seko sen Eyüp'ün kardeşi
Seko Seko ile bir bir atalım. Seko Seko.
Seko.
Güzel.
Seko.
Bakayım.
Sana laf geldi Seko. Sana laf geldi.
Tamam gelsin bana gelsin gelsin.
Bir dakika arkadaşlar.
Gel o zaman Eyüp.
Gelsin yok bana gelsin. Tamam bekle ben giriyorum odaya bekle.
Tamam tamam hadi.
Ama ben Ya.
Tamam okey aslında bir
Hasbi onunu.
Teşekkür ederiz.
Allahümme salli ala. Allahümme salli ala.
4 numara.
Onu sat. Öldüm ya. Öldük arkadaşlar. Bu kadarmış.
Adamlar çok var.
Bu kadarmış.
O zaman
Bittik. Olsun, üçüncü olduk arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.
M4'ü var.
İyi eğlenceler arkadaşlar.